Ediyoruz sevgili seyircimize. Alzheimer hastası annem var. yetmiş yaşında. Son zamanlarda daha da arttı hastalığı. Acaba evde mi tedavisi devam etmeli yoksa hastanede mi tedavisi devam etmeli? Ne yapmalıyız demiş. Te- Acaba burada hastalığın arttı demesinden kasıt nedir?
Yani hastanın bağımsız yaşama şansının olmaması, yani ne bileyim aile fertlerinden biri sürekli evde kalıyorsa, mesela hasta işte arayan seyircimizin mesela annesi sokağa çıksa tek başına kaybolacaksa ya da mesela ocakta yemekte mesela yemeği bırakıp hani yangın çıkaracaksa, iş tehlikeli boyutları aldıysa o zaman evden çıkıp herhalde bir kurumdan yardım almak daha önemli.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü yaşadıkları ülkelerde o tip kurumlara ulaşmak daha kolay. Yani sonuçta Avrupa şey, Avrupa ülkelerinde çok daha organize bir destek sistemi var. Kimi zaman evinize bir yardımcı gönderebiliyorlar ya da bir kuruma alabiliyorlar.
Hı hı. Geliyor, evet.
Bunlardan faydalanmak lazım çünkü e, anneciğiniz onun farkında değil.
Hı hı.
Yani anneciğiniz yaptıklarının, unuttuğunun, hiçbir şeyin farkında değil ama çevresindeki insanlar çok kötü yıpranıyorlar.
Tabii.
Yani yetmiş yaşında bir anne mesela, e, kızı da elli yaşında, elli yaşta yıpranacak bir yaş.
Kesinlikle.
Yani her gün her gün o hastalıkla başa çıkmaya çalışmak boşa bir çaba.
Ya.
Gerçekten çevreyi yıpratan bir şey.
Yardım almalıyız, yardım şart bu anlamda, e, diyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bununla biz başa çıkarız.
Evet.
Çok iddialı ve riskli bir şey.
Peki. Annemde demans teşhisi var.